Evet, yılın son videosunun başlığını görünce muhtemelen yazık, evde otura otura bir sıkıntı oluştu kafasında herhalde diyebilirsiniz. Ancak videonun sonunda durumun böyle olmadığını göstermeye çalışacağım size. Bugün yer çekiminden konuşmak istiyorum. Uzayda iki obje birbirlerine bir F kuvvetiyle çekerler. Buna yerçekimi kuvveti diyoruz. Bu yerçekimi kuvvetinin formu Isaac Newton tarafından 17. yüzyılda bu şekilde yazılmıştır. Aradaki mesafenin karesiyle ters orantılıdır. Şimdi bu kuvvet korunumlu bir kuvvet olduğu için bu kuvvetten bir potansiyel enerji fonksiyonu yazmak mümkün. O da şu tanım ile yapılıyor. Bunun R integralini aldığınız zaman potansiyel enerji fonksiyonu bu şekilde bulunuyor. Bunun grafiğini çizdiğiniz zaman burada gördüğünüz gibi bir eğri elde ediyorsunuz. Burada mesela biz dünyanın üzerinde olsak bizim potansiyel enerjimiz şu R ile gösterilen yerde olacaktır. Bakın sanki bu bir kuyu, kuyunun içindeyiz ve bu kuyunun dışına çıkmaya çalışıyoruz gibi düşünürseniz şu miktar enerji işte kaçış enerjisi olarak isimlendiriliyor. Yani bizim cismimizin fırlattığımız bir cismin o kadar, o kaçış enerjisi kadar bir enerjisi olması gerekiyor ki dünyanın şeyinden kurtulabilsin, yerçekimi alanından kurtulabilsin. Onu bulmak için mv kare bölü 2'yi, yani kinetik enerjiyi potansiyel enerjiye eşitliyoruz. Burada m'ler sadeleşiyor ve hız için bir formül buluyoruz. Buna arkadaşlar kaçış hızı deniliyor. Gördüğünüz gibi cismin kütlesine bağlı, yani dünyanın kütlesine bağlı, yarıçapına bağlı. Dünya için buraya rakamları girdiğiniz zaman dünya yüzeyindeki bir cismin kaçış hızı saniyede 11 kilometre olarak bulunur. Saniyede 11 kilometre öyle az buz bir hız değil. Yüksek bir hız. Neye göre yüksek? Bizim günlük hayatta karşılaştığımız hızlara göre yüksek. Ama ışık hızıyla mukayese edildiğinde de çok öyle küçük, ihmal edilebilecek kadar küçük bir hız. Nereden şimdi çıktı ışık diyecek olursanız, bu formüle tekrar bakarsak, burada eğer yarıçapı sabit tutup m'yi arttırmaya başlarsam, o zaman tabii ki kaçış hızı da artacaktır. İşte insanların aklına bu formülü türettikten sonra şu gelmiş: acaba ben bunu arttırıp arttırıp bu m'yi belli bir yarıçapta sıkıştırıp öyle yüksek bir madde yoğunluğuna ulaşırsam bu V'yi ışık hızına yaklaştırabilir miyim veya ışık hızı yapabilir miyim? Ve o cisimlere, öyle bir cisme kara delik diyoruz. Buraya V yerine C yazmışız. Kara delik için şu bilinen formülü elde ediyoruz. Yani içinden ışığın dahi kaçamayacağı, kaçış hızının ışığa eşit olduğu bir objeye kara delik diyoruz.
Şimdi diyeceksiniz ki hocam burada biraz cambazlık yaptın, kusura bakma. Klasik mekanik yasalarını kullandın. Efendime söyleyeyim, oysa kara delikler tam hakkını vererek genel görelilik teorisi ile açıklanır. Doğru. Ancak klasik mekanikten türettiğimiz bir formül ile genel görelilikten türetilen formül birbirinin aynısıdır. Bu bir nümerik tesadüftür. Fizikte bazen böyle oluyor. İki farklı teori tesadüf eseri aynı sonuç verdiği oluyor. Dolayısıyla yani bunu hani hatırlamak açısından kullanabilirsiniz. Bu formülü gerçekten işte yazsanız aratsanız şu yarıçapa Schwarzschild yarıçapı deniyor kara deliğin. Aynı formülün genel görelilik teorisi tarafından da üretildiğini görürsünüz. Dolayısıyla bu formülü kullanabiliriz. Şimdi dedik ki çok küçük bir yarıçapa çok büyük bir kütle sıkıştırmam gerekiyor. O zaman bunun içindeki maddenin acaba yoğunluğu ne oluyor? Bu soru aklımıza geliyor. Bunu bir hesaplayabilir miyiz? Şimdi gelin bunu hesaplamak için kütle yerine yoğunluk çarpı hacim yazalım. Bunun da bir küre olduğunu varsayarsak yoğunluk çarpı kürenin hacmi 4 bölü 3 pi r küp buraya yazabiliriz. Bu ifadeyi yukarıdaki denklemde yerine yazarsanız o zaman şöyle bir şey çıkıyor. Bakın burada r küp ile aşağıdaki r sadeleşiyor ve burada r kare kalıyor. Şimdi bunu birazcık toparlarsak ve buradan yoğunluğu çekersek, şuradaki yoğunluğu çekersek şöyle bir ifade buluyoruz. Kara deliğin içindeki maddenin yoğunluğu için şöyle bir ifade buluyoruz. Bakın şurası C, G, P bunlar sabitler. Tabiat sabitleri. Dolayısıyla şunu bir hesaplayabiliriz. Rakamları, buradaki rakamları yerine koyup hesaplayabiliriz. O formülü bu hale getirebiliriz. Şimdi enteresan bir şey çıktı. Kara deliğin içindeki maddenin yoğunluğu onun yarıçapıyla karesiyle ters orantılı. Yani bu arttıkça, yarıçap arttıkça yoğunluk düşüyor. Gelin o zaman bir tablo yapalım. Şu şeyin, kara deliğin içindeki maddenin yoğunluğunu bir hesaplayalım. Mesela 1 kilometre yarıçaplı bir kara deliğimiz olsun. Bu 1 kilometre yarıçaplı kara deliğin hemen buraya yazarsanız 10 üzeri 6 oluyor değil mi? 10 üzeri 3'ün karesi 10 üzeri 6 sadeleşiyor. 1.6 çarpı 10 üzeri 20 kilogram bölü metreküp gibi böyle normal maddede rastlanamayacak derecede yüksek, inanılmaz büyük bir yoğunluk ile karşılaşıyorsunuz. Yani oradaki maddenin nasıl sıra dışı bir halde olduğunu buradan birazcık kestirebiliriz böyle bir kara deliğin içindeki maddenin. Ancak R'yi büyüttüğümüz zaman ne kadar mesela? Mesela Güneş ile Jüpiter arasındaki mesafeyi kapsayacak bir kara deliğimiz olsun. Büyük bir kara deliğimiz. 778 milyon kilometre. Bu rakamı kafadan attım. Koydum buraya yerine, R'nin yerine koydum. O zaman kara deliğin içindeki maddenin yoğunluğu için 264 kilogram bölü metreküp. Yani suyun yoğunluğu 1000 kilogram bölü metreküp. Sudan bile küçük. Öyle pek sıra dışı görünmemeye başlıyor artık kara deliğiniz. Büyüttüğünüz zaman yarıçapı. Enteresan bir şekilde.
Daha da abartalım bunu iyice. Mesela bir galaksiyi kapsayacak kadar devasa bir kara deliğiniz olsun. Yarıçapı 50.000 ışık yılı olsun mesela. O zaman yoğunluk 7,15 çarpı 10 üzeri eksi 16. 10 üzeri eksi 16 kilogram bölü metreküp. Yani neredeyse böyle boş uzayın yoğunluğu gibi falan bir şey oluyor. Bunu nereye kadar getirebiliriz? Boş uzayın yoğunluğu demişken acaba kainatın yoğunluğu ne kadardır gibi düşünecek olursak, bunu ben Google'dan arattım. Average Density of Universe, bakın burada yazıyor. 0.25 atom per cubic meter diyor. Yani şey başına, metreküp başına bir atom bile düşmüyor. 4 metreküpe bir atom düşüyor gibi bakabilirsiniz. Buradan yoğunluk hesaplanabilir. Nasıl hesaplayabiliriz yoğunluğu? Bir kere hangi atomlar var şeyde? Yani atom dediği hangi atom? Atomların cinsleri var. Ama kainattaki en bol bulunan atom biliyorsunuz %75'i neredeyse hidrojenden oluşuyor. %24'ü de helyumdan oluşuyor. Dolayısıyla ortalama bir ağırlık alacak olursak bir atom için hidrojeni 1 desek, helyuma 4 desek, ama hidrojenden 3 parça var. 3 çarpı 1 3 artı helyum 4 7. 4'e bölmek lazım tekrar bunu ortalama almak için. 2'ye yakın bir rakam oluyor. Ben burada onu yaptım. Yani 0.25 atom vardı metreküpte. Dolayısıyla bir atom kütlesini hesaplamam lazım. Ortalama olarak 2 atomik birim dedim. Bu şu anlama geliyor. Avogadro sayısı kadar atom 2 gram anlamına geliyor. Bunu kilograma çeviriyorsunuz. 2 çarpı 10 üzeri eksi 3. Avogadro sayısına böldüğünüzde kilogram bölü metreküp cinsinden kainatın yoğunluğunu bulmak mümkün. O da böyle bir rakam çıkıyor. 8.3 çarpı 10 üzeri eksi 28 kilogram bölü metreküp. Şimdi buradan tersinden giderek yoğunluğu böyle bir olan, bu rakam olan kara deliğin acaba yarıçapı nedir diye hesaplayabilirsiniz aynı formülden. 46.4 milyar ışık yılı çıkıyor. Şimdi bu rakam enteresan bir rakam. Niye? Bu yarıçaptı değil mi? Bunun iki katını alırsanız 93 milyar ışık yılı. Bakın, gözlemlenebilir kainatın yarıçapı 93 milyar ışık yılı. Yoksa evren devasa bir kara delik olabilir mi sorusunu getiriyor bu. İşte videonun başında temas ettiğim, başlığında temas edilen konu bu. Bu böyle çok benim kafadan salladığım bir şey değil. Black hole kozmoloji diye bir şey var. Bakın beraber okuyalım. A black hole cosmology is a cosmological model in which the observable universe is the interior of a black hole. Yani gözlemlenebilir kainatımızın bir kara deliğin içinde olduğu bir kozmolojik modele kara delik kozmolojisi ismi veriliyormuş. Diyor ki any such model requires that Hubble radius of the observable universe be equal to its Schwarzschild radius.
Yani gözlemlenebilir kainatın yarıçapı o aynı yoğunlukta bir Schwarzschild, aynı yoğunlukta bir kara deliğin Schwarzschild yarıçapına eşit olduğu bir durum gerektiriyor. Ve altta diyor ki this is indeed known to be nearly the case. However, most cosmologists consider this close match a coincidence. Ve demin size gösterdiğim gibi gerçekten de durumun böyle olduğunu, yani o iki yoğunluğun birbirine çok çok yakın olduğunu gerektiriyor. Ancak çoğu kozmolojist bunun bir nümerik tesadüf olduğunu düşünüyormuş, inanıyormuş. Tabii inanç deyince böyle pek bilimsel olmuyor değil mi? Şeyimiz, argümanımız. Yani burada bakın matematiğin sonucunu sizinle paylaştım. Dolayısıyla ben şimdi bu noktadan öteye yorum yapamam artık kozmolojisi olmadığım gibi. Bu enteresan bir sonuç. Bunu böyle yılın son videosu olarak sizinle paylaşmak istedim. 1000 takipçiyi de geçmişiz. Zerre kadar ticari bir kaygı gütmeyen bu kanalda böyle bir ilgi olunca da böyle yılbaşı ağaçlı, süslü müslü böyle enteresan bir 1000 takipçi videosu çekmek istedim açıkçası. Umarım ilginizi çekmiştir. Teşekkür ederim.